Glutensiz vegan spagetti. Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda glutensiz bir spagetti yapacağız. Kabak spagetti için gerekli olan malzemelerimiz iki adet kabak, üç ya da dört tane domates, bir tane biber, iki diş sarımsak, zeytinyağı ve tuz. Öncelikle domatesin kabuklarını soymakla başlayalım. Kabuklarını soyalım. Domates miktarını büyüklüğüne göre de ayarlayabilirsiniz. Bendeki domatesler oldukça küçük olduğu için biraz daha fazla kullanmak istedim. Kısa bir bilgilendirme iyi gider diyorum ve videomu buraya kadar izlediysen ve kanalıma hala abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Yeni videolar için bildirim zilini açmayı unutma. Soyduğumuz domatesleri küpler halinde robota ekliyorum. Dilerseniz doğrayabilirsiniz ama püre şeklinde çok daha güzel oluyor. Çok pratik olan bu yemek için hemen sarımsakları da ilave edelim. Mutfak robotunun içerisine. Ayrıca doğramaya gerek yoktur. Mutfak robotuna ilave ettiğimiz malzemeleri bir güzelce bızlıyoruz. YouTube kanalımda daha fazla sebze tarifleri görmek ister misin? Senin de görüşlerin benim için çok önemli. Eğer ki sebze tariflerin daha çok olsun, sebze yemeklerin daha çok olsun diyorsan lütfen yorum kısmına yaz ki ona göre içerikler üretmek istiyorum. Ve işte hazır. Genişçe bir tavanın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ediyorum. Robottan geçirdiğim domates püresini tavaya alıyorum ve ocağa bırakıyorum. Orta ateşte pişirmeye alıyorum. Burada biberleri de doğrayayım. Eğer ki kapya biber varsa kapya biber de olur. Burada tamamen sizin damak zevkinize göre değişir. Doğradığımız biberleri de içerisine ilave edelim ve pişirmeye devam ediyoruz. Sayfamda hangi içerikleri görmeyi istersin? Yemek tarifleri, faydalı bilgiler ya da sağlıklı tarifler, vegan tarifler. Lütfen isteklerini yorum kısmına yaz. Soruların varsa yorum kısmına da yazabilirsin. Şimdi kabakların baş kısımlarını keselim. Burada kabağımızın uzun olmasına dikkat edelim. Kabakları Lurch spiral sebze doğrayıcıdan geçirmek için hazırlıyorum. E, Lurch sebze doğrayıcının alttaki lastiklerini iyice sıkıca yerleştiriyorum, yapıştırıyorum ki yerinden hareket etmesin ve çok rahat bir şekilde spagetti formuna gelsin. Yerleştirdiğim kabağı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi spagetti formuna geliyor. Çok kolay bir şekilde.
Kullanması aşırı derecede kolay. İç kısmını çıkarıyorum. Daha sonra değerlendirebilirsiniz bu kısmını. Gördüğünüz gibi uzun uzun bir spagetti formuna geliyor. Yine diğer kabağı da aynı işlemden geçiriyorum. Burada siyah kabağı seçtim ben. Ee, kabak çok daha lezzetli olarak damak tadıma uygun geliyor. Gördüğünüz gibi tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Çok güzel bir spagetti formunu alıyor. Kabakların düz olmasına dikkat edin. Yani yamuk kabakları kullanırsanız e, tam istediğimiz gibi spagetti formunu almayabilir. Burada e, birkaç yerlerinden koparmanızı öneririm. Ben yaptım, oldukça uzun oldu. Yemesinde biraz zorlandım açıkçası. Şimdi kabaklarımız hazır. Sosla buluşturmaya geldi. İşte bu kısımda biraz koparmanızı öneririm. Gerçekten <laughs> yerken biraz zorluk çektim. İyice pişmiş olan domates sosunun üzerine kabak spagettiyi ilave ettikten sonra karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Burada pişme kıvamını damak tadınıza göre yine ayarlayabilirsiniz. on dakika kadar pişirebilirsiniz. Ben on dakika kadar pişirdim ama biraz daha alakart, böyle biraz daha sert formlu, çiğ sebze formunda seviyorsanız bunu daha az da pişirebilirsiniz. Tuzunu ilave ettikten sonra yine karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi size kısaca e, Lurch spiral sebze doğrayıcıdan bahsetmek istiyorum. Şu an kirli haliyle size sunmak istedim. Çünkü amacım kullanımının ne kadar kolay olduğunu, temizliğinin ne kadar pratik olduğunu göstermek istedim. Şu alt kısımlardaki lastikli vakumlu kısım olduğunuz tezgaha yapıştırıyoruz ve e, kabak ya da sebzeleri doğrarken, çekerken hareket etmemesini sağlıyor. Güzelce vakumladıktan sonra sebze doğrama işlemini yapıyoruz. Kullandıktan sonra böyle aparatı çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Temizliği oldukça pratik. Yine doğrayıcılardan da bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burası böyle pratik bir şekilde hemen çıkabiliyor ve suyun altında tuttuğunuzda hemen temizlenebiliyor. Burada farklı doğrayıcılar var. Yine isterseniz eğer ki farklı doğrayıcılarla da tarifleri sizinle paylaşabilirim. Bu şekilde sebzeleri güzelce pişirmeye devam ettik. Lurch spiral doğrayıcıyı Defya ailesinden temin edebilirsiniz. Açıklama kısmına detayları bırakıyor olacağım. Bu kabak spagettide siz hangi baharatı eklemek isterdiniz? Lütfen yorumlara yazın. Benim aklıma gelen ya da damak tadıma uyan bu şekildeydi. Bu şekilde değerlendirmeyi tercih ettim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. E, tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Yine sağlıklı bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın. Görüşmek üzere.